Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Şimdi en iyi polis, en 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 hızlı, en güzel polis nasıl olunur onu anlatacağım. Polis olmak için illa şubeye gitmenize gerek yok. Yani polis olmak için illa buraya gitmenize gerek yok. Neyse. Telefona tıkladıktan sonra yeniden doğmanın yanında polis yazar. Ona tıkladıktan sonra bu vardiyayı bitir yerinde vardiyayı başlat yazar. Buna tıkladığınız zaman polis olursunuz. Polis olduktan sonra burada kurallar yazıyor. Tek tek anlatmama gerek yok. Herhangi bir araca, devletin malına ya da herhangi bir insanın suçlu dahil malına zarar verirseniz puanınız düşer. Bilginiz olsun. 250 falan yazıyor. Herhangi bir polisi öldürdüğünüzde eksi 1000, herhangi bir suçsuz insanı öldürdüğünüzde eksi 750 yazıyor. Buna dikkat ederseniz puan kasabilirsiniz. Dikkat edemezseniz de puan kasmanız çok zor olur. Ve her polis olduğunuzda size belli bir maaş bağlanır. 5 dakikada bir size maaş verirler. Vardiyayı bitir dediğiniz zaman da bu maaş size geri yatar. Onun dışında burada görevler var. Günlük görevleri yaparsanız az biraz para, az biraz da polis puanı kazanırsınız. Suçlu tek tek aramanıza gerek yok. Şöyle bir özellik gelmiş. Radara tıkladığınız zaman burada suçluların tehlike oranına göre yıldızlaması var. Mesela atıyorum ben şu an kimi kovalamak istiyorum? Bunu kovalamak istiyorum değil mi arkadaşlar? Ben buna tıkladığım zaman bu adam nereye giderse gitsin yakalanana kadar burada mini haritada o suçlu olarak bak maskeli olarak gösterecek. Bende bir tane daha var, o bug olarak gözüküyor orada. Ya o adam nereye giderse gitsin mesela o adamı göreceğim, anladın mı haritada? Yani arabayla giderse de gitsin, yürüme de gitsin, uçsa da her türlü o map'te bana gözükecek. Onu işaretlediğim zaman kaçma ihtimali yok, pasif alma ihtimali yok, pasif yere gitme ihtimali yok suçluların. Şimdi mesela burada suçlulara bakıyoruz. Şu arkadaş suçlu gösteriyor değil mi? Bak 100 puan. Bu kim gösteriyor? Suçlu gösteriyor değil mi bu da? Hop 100 puan da buradan geldi. Arkadaşlar normal silahla öldürdüğünüz zaman çok fazla bir puan vermiyor. Ama mesela eğer bununla öldürürseniz şok cihazıyla gerçekten puan bir artıyor. Güzel puan veriyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 175 puan verdi. Ne kadar yıldızı varsa ona göre de puanınız artıyor bu arada. Bilginiz olsun. Jetpack'i olan benim gibi öldürebilir. Eğer jetpack'iniz yoksa en mantıklısı polis arabalarını alıp rollenmenize gerek yok. Polis arabasından her türlü kaçabiliyorlar. Canları da çok fazla değil. Flipper hemen hemen herkeste olan bir araç. Flipper'ınızı çekiyorsunuz aga, anladın mı? Arabayla kaçarsa da her türlü yakalama ihtimaliniz oluyor. Bununla beraber onun arabasını havaya fırlatıyorsunuz. O sırada arabada iniyorsunuz. Size saldıramadan siz onu etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Ama dikkat etmeniz gereken şey aracını öldürmeden ya da herhangi bir sivile zarar vermeden suçluyu öldürmek ki puan kasabilirsiniz. Mesela tıkla polise, radara tıkla. Kim var burada? Agoni var. Takipte. Bak şimdi nereye giderse gitsin bir kere ben onu takip edebileceğim. Tamam mı? Bu arada benim özelliğim jetpack'te kalmış. Bilginiz olsun. Mesela burada suçlular da var.
Bu arkadaşlar Agoni kendini öldürdü yakalanmamak için. Güzel taktik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Yani. Polis olduğunuz zaman ne olursa olsun 4 saniyede bir doğuyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Nereye kadar kaçacağım şimdi? Bu kadar basit arkadaşlar.